Her evlilik sonsuza kadar devam etmiyor. Anlaşamama olsun, aldatma olsun türlü sebeplerle yuvalar yıkılıyor. Fakat bahsettiğimiz evli isimler ünlü olunca hem evlenmeleri hem de ayrılmaları büyük ses getirdi. İşte o ünlü isimler. Videoya geçmeden ufak bir hatırlatma. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İbrahim Çelikkol iki bin on yedi yılında dizi setinde dostlukları başlayan ve o dönemden beri de aralarındaki bağları koparmayan Birce Akalay ile İbrahim Çelikkol arkadaşları ile birlikte tatile çıktı. Habertürk'ten Onur Aydın'ın haberine göre yakın arkadaşlar geçtiğimiz gün Bodrum Cennet Koyu'nda görüntülendi. Denize olan düşkünlüğüyle bilinen Birce Akalay, Çelikkol'la koyu bir sohbete daldıktan sonra kendisini Bodrum'un serin sularına bıraktı. Denize girmeyi tercih etmeyen Çelikkol ise gün boyu üstünden çıkarmadığı tişörtüyle oturmayı tercih etti. Birce Akalay denizden çıktıktan sonra öpüşürken gazetecilere yakalandı. iki bin on yedi yılında nikah masasına oturan İbrahim Çelikkol ve Mihre Çelikkol geçtiğimiz Mayıs ayında boşanmıştı. Mihre Çelikkol eşinin kendisini aldattığı için boşanmıştı. Pelin Batu. Oyuncu Pelin Batu ve Doktor Macit Bitergil iki bin on sekiz yılında Roma'da evlenmişti. Bir çocuğu olan çift geçen aylarda anlaşmazlık yaşamış ve boşanma davası açmıştı. Pelin Batu ve boşanma aşamasındaki eşi Macit Bitergil arasında anlaşma sağlandı. Boşanma davası bugün İstanbul Aile Mahkemesi'nde görüldü. Taraflar duruşmaya katıldı. Sözcü'den Hayati Arıgan'ın haberine göre anlaşmalı boşanan çiftin çocuklarının velayeti ortak. Mahkeme protokol gereği Bitergil'in çocuğu için iki bin lira nafaka ödemesine ve eğitim masraflarını karşılamasına karar verdi. Oyuncu Pelin Batu duruşma öncesi Macit Bitergil'le yaptığı açıklamada altı yıldır birlikteliyiz, anlaşmazlıklar oldu ama medyada olduğundan abartılı şeyler yer aldı, şiddet hiç olmadı, anlaşamıyorduk pek çok çift gibi, eşim beni aldatıyordu, onun için boşanma davasını ben açtım dedi. Tamer Levent. iki bin yirmi bir yılından beri Camdaki Kız dizisinde izleyici karşısına çıkan Tamer Levent, özel hayatıyla merak uyandıran isimler arasında yer alıyor. Tamer Levent, bin dokuz yüz seksen iki yılında Seynan Levent'le nikah masasına oturdu. Tamer Levent'in eşinin eski başbakan yardımcısı İsmet Sezgin'in kızı olduğunu duyanlar şaşırıyor. Seynan Levent aynı zamanda T R T ekranlarında sunuculuk yaptığı yıllarda ününe ün katmıştı. Tamer Levent ve Seynan Levent'in evliliği ihanet haberleriyle sarsıldı. Tamer Levent, Cesur ve Güzel dizisinde rol aldığı yıllarda genç bir kadınla öpüşürken yakalanmıştı. Evli ve iki çocuk babası Tamer Levent'i genç bir kadınla dudak dudağa yakalayan magazin siteleri o dönem Tamer Levent eşini aldatırken yakalandı gibi başlıklar atmışlardı. Tamer Levent'in öpüştüğü genç kadınınsa bir set çalışanı olduğu ortaya çıkmıştı. Tamer Levent ve Seynan Levent çifti konuyla ilgili açıklama yapmamıştı.
Mahsun Kırmızıgül. Çapkınlığıyla bir dönem adından söz ettiren Mahsun Kırmızıgül, hayatını avukat Ece Binay'la birleştirmişti. Mutlu bir evliliği olduğu düşünülen Kırmızıgül cephesinden ihanet haberi geldi, şarkıcı, oyuncu ve yönetmenin yasak aşkıyla videosu sosyal medyaya düştü. Sabahta yer alan habere göre görüntülerde genç kadının dizine yatan Kırmızıgül'ün saçlarıyla oynadığı görülüyor. elli iki yaşındaki türkücünün bir süredir ismi öğrenilemeyen genç kadınla yasak aşkını duyan eşinin Kırmızıgül'ü evden kovduğu iddia edildi. Mahsun Kırmızıgül altı yıllık eşi Ece Binay'dan tek celsede boşanmıştı. Mahsun Kırmızıgül'ün eşi Ece Binay'a yüklü bir tazminat ödediği ortaya çıktı. Mahsun eski eşi Ece Binay'a her ay seksen bin T L ödeyecek, bununla beraber oturdukları villayı ve lüks cipini Ece Binay'a bıraktı. Kırmızıgül ayrıca her ay seksen bin lira nafaka ödeyecek ve arabanın benzin parasını karşılayacağı öğrenildi. Ebru Polat. Güzel şarkıcı Ebru Polat, cesur pozları ve paylaşımlarıyla sosyal medyayı sallamaya devam eden isimler arasında yer alıyor. Ünlü isim her fırsatta özel hayatına yönelik paylaşımlar yaparken takipçileriyle de sohbet etmeyi es geçmiyor. Ebru Polat'ın yaptığı itirafsa adeta pes dedirtti. Komşumun eşiyle neredeyse her gün evin bodrumunda sevişiyoruz, çok heyecanlı sözleri adeta olay oldu. Hasan Cankaya. YouTube'da çıkış yakaladıktan sonra Exxen'e transfer olan konuşanların yıldızı Hasan Cankaya özel hayatıyla gündem oldu. Uzun süredir Sultan San'la aşk yaşayan, her röportajında evleneceğim kadın diyen Kaya, sevdiği kadını aldattı. Haziran ayında bir kadınla sarmaş dolaş çektirdiği fotoğraf ortaya çıktı. Sevil İlayda Koçak isimli bir kadınla Çeşme'deki bir mekanda tanıştığı öne sürüldü. Hasan Cankaya daha sonra bir grup erkek arkadaşı ve Sevil İlayda Koçak'la birlikte poz verdi. O zamanlar Hasan Cankaya ile Sevil İlayda Koçak'ın arasında ilişkileri olduğu ortaya çıktı. Çiftse arkadaş olduklarını öne sürerek yalanladı. Bu yasak aşkı öğrenen Sultan San, Hasan Cankaya'dan ayrıldı. Bensu Soral. Son dönemde evliliklerinin sallantıda olduğu konuşulan Bensu Soral ve Hakan Baş çifti ile ilgili ortaya atılan ihanet iddiaları magazin gündemine bomba gibi düştü. Geçtiğimiz günlerde evinde verdiği gece yarısı havuz partisiyle dikkatleri üzerine çeken güzel oyuncu Bensu Soral'ın yanında eşi Hakan Baş'ın olmaması boşanma iddialarını güçlendirmişti. Son olarak Bensu Soral'ın eski partneri Kubilay Aka ile ortaya çıkan samimi görüntüleri ihanet haberlerini beraberinde getirmişti. Bir bomba da Bensu Soral'ın eski eşi Hakan Baş'tan geldi. İş insanı Hakan Baş'ın eşi Bensu Soral'ı internet fenomeni Mina Ceran'la aldattığı ortaya çıktı. Baş'ın genç sevgilisine bir de ev tuttuğu öğrenildi. Çiftin en kısa sürede boşanacakları öne sürüldü.
Burak Sergen. Sadakatsiz dizisinde hayat verdiği Haluk karakteriyle son dönemin dikkat çeken isimlerinden olan oyuncu Burak Sergen, kendisinden yirmi sekiz yaş küçük Nihan Ünsal'la Şubat iki bin on dokuzda ilişkisini ciddiye taşımış, nişan yüzüklerini takmıştı. Geçtiğimiz aylarda koronavirüse yakalanan ve hastalığı çok ağır geçiren Burak Sergen, toparlanır toparlanmaz Haziran ayında sürpriz bir kararla sevgilisiyle nikah masasına oturmuştu. Henüz altı aylık evli olan çift hakkında flash bir iddia ortaya atıldı. otuz iki yaşındaki Nihan Ünsal'ın eşi Burak Sergen'i aldattığı öne sürüldü. Nihan Ünsal baltayı taşa vurdu. Bir anlık panikle olayın sabahında kendince mağduru oynayıp geveledi. Burak Sergen bu ihanetin üzerine eşiyle olan tüm fotoğraflarını sosyal medya hesaplarından kaldırmışken Ünsal algı oluşturma mücadelesine girdi. Bu arada Ünsal, Sergen koronavirüslü hastanede yaşam savaşı verirken bile İzmirli sevgilisiyle sık sık buluşup ilişki yaşıyormuş.
Kenan İmirzalıoğlu. Oyunculuğun yanı sıra Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının sunuculuğunu üstlenen Kenan İmirzalıoğlu'nun iki bin on altı yılında evlendiği Sinem Kobal'ı aldattığı iddiası magazin gündeminde bomba etkisi yarattı. İddianın ardından açıklama yapan çift söylentileri yalanladı. iki bin on altı yılında nikah masasına oturan ve iki bin yirmi ile iki bin yirmi iki yıllarında kızlarını kucaklarına alan Kenan İmirzalıoğlu'nun Sinem Kobal'ı aldattığı iddiası sosyal medyanın gündemine oturdu. İddiaların ardından ikinci sayfaya özel açıklama yapan çift, ihanet söylentisinin gerçeği yansıtmadığını, evliliklerinde de herhangi bir sorun yaşanmadığını söyledi. Dün gece ise ünlü oyuncu bir kadınla eve girerken yakalandı.